Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sıfır şekerli ve tamamıyla vegan içerikli üzümlü bir kurabiye yapacağız. Hemen tarife geçelim. Dolu dolu bir su bardağı kuru dutum var. Bir avuç kadar da cevizim var. Onların hepsini rondoya atıyorum ve incecik olana dek çekiyorum. Bu benim kurabiyemde kullanacağım şekerim olacak. Zaten şu an o kadar inceldi ki Hindistan cevizi şekerine benziyor. Dut ve ceviz karışımını bir kaseye alıyorum. Ardından bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. Ardından iki çorba kaşığı Hindistan cevizi yağı ve bir çorba kaşığı kakao yağının üzerine yarım su bardağı kaynar su döküyorum ve onu karışımıma ekliyorum. Tabii ki sadece Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Şimdi yumurta yerine geçecek olan chia tohumlarım var. üç çorba kaşığı chia tohumu üzerine altı çorba kaşığı su ekledim ve onu çok azıcık beklettim. Zaten çok hızlı bir sürede jelleşip kıvam alan bir tohum bu chia tohumu. Onu da hepsini ekliyorum. üç çorba kaşığının üçünü de ekliyorum karışımıma. Ardından yarım su bardağı kadar kuru üzümüm var. Onları da ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak dört kaşık unum var. Onu da ekledikten sonra iyice karıştıracağım ve yavaş yavaş bir kurabiye hamuru kıvamına geldiğini göreceğiz. Şimdi elle yoğurmaya başlayacağım. Elimizin ısısıyla yağlar daha aktif olacağı için güzel yumuşak bir kıvam alacak. Böyle ele yapışan bir kurabiye hamurumuz var şu an. Ve şimdi hepsinin aynı ölçüde olması için bir dondurma kaşığı yardımıyla kurabiyelerimi yağlı kağıda koyuyorum. Ve fırına gönderiyorum. Ve çıktılar, hemen tadına bakacağız. Böyle üstü ve altı çok güzel bir şekilde kızarmışlar. Kıtır kıtır, iç dokusu da bu şekilde. Gerçekten şekersiz, tereyağsız bir kurabiye için çok lezzetli olmuş. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.